Atatürk'ün ilk portresini yapan kadın ressam. Adını belki hiç duymadın ama o, Atatürk'ün ilk portresini yapan kadındı. Kadınlara resim öğretmeye çalışan ve kadın ressam mı olurmuş diyen bir döneme inat fırçasını konuşturan ilk isim de Mihri Müşfik Hanım. bin sekiz yüz seksen altıda İstanbul'da doğdu ama kalbi Paris sokaklarında attı. Akademi salonlarına erkeklerin arasına girip resim yaptı, Batı'nın fırça tekniklerini ezberledi. Sonra evine döndü ve Osmanlı'da kadınlar için açılan ilk güzel sanatlar okulunun başına geçti. Yani sadece resim yapmadı, bir kuşağın eline fırça tutuşturdu. Ama onun hikayesi başarı değil, bedel hikayesiydi. Cesareti toplumun dar kalıplarına sığmadı, aşkları ve özgürlüğü yüzünden dışlandı. Sürgün gibi geçen yılların ardından New York'un bir köşesinde yapayalnız vefat etti. Geride bıraktığı portreler unutuldu ama adı hala tuvalin ortasında cesaretle duran bir imzadır.